Şu fıstık mı?
Dostum da yok.
Şu.
Bak onlar da fıstık.
Tamam, bunlar görevini yapıyor şu anda.
Ondan fıstık var.
Anne, şunlar mı fıstık? İnşallah da olur.
İnşallah. Daha yeni göreyim ben bunları, gel. Gel gel daha.
Şeye gidersin, çuvallara doldur satmaya gidersin.
Sen ne diyorsun ki dayı ya? 20 gün bitmiyor yeri.
Çavuş sen ağacını seç de ben de ağacımı seçeyim. Olduğu zaman gelen bunları bu
Şey, ağadan birer tane ağaç satın alak.
Onun bakımını size vereceğim.
<laughs> Mahsulünü biz alırız, geliriz senelik.
Tamam gelin.
<laughs>
Gel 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 gel.
Aa, şu ağaçlar güzelmiş bak. Şunlar tam baba.
Dayı. Bak. Gel. Gel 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 gel. Kat neredeydi? Burası.
Aa, şurası Çetin.
Şura. Şu ağaçta taraf.
Aa, şura şura. Şu sağdaki senin değil.
Heh, o ağaçtan gel.
Ama şu iki ağaç da belki senin.
Yok onlar benim değil. Bunlar ortalık malı gibi. Kimin olduğunu bilmiyorum. Gel.
Senin olsunlar baba, ne diyeceğim?
Sökek onları da sana daha.
Dünyanın şeyi ya bak Hacer, bu nasip olursa ona hiç gerek yok. Daha şunlar var ya bak. Epçikleri görüyor musun sen? Bak epçikleri fıstık, yeni diktiğim fıstıklar.
Hı.
Görüyor musun? Tutmuş. Bak bak kim diyor ki tutmaz diye.
Fıstık tutar Çetin. Fıstık kuru.
Epçike bak.
Fıstık kuru toprağın şeyidir.
Görüyor musun? Epçikin içinde.
Heh, ha bu fıstık. Bu
Ya büyüyecek, Berkay'dan birlikte adam olacak 20 yılda.
20 sene.
Gördün mü bak?
Kaç sene ektim bundan?
Ondan 30 tane.
Ha neredeler?
Bak burada ağır ağır orada burada serpiştirdim hep.
Şunlar bütün onlar bak.
Ağaç, taş niye koydun?
Soğuk çarpmasın diye.
Yerleri belli olsun, ezilmesinler, üstüne basılmasın. Soğuk vurmasın.
Bu kaybolmuş. Burada bir şey yok. Bu da kaybolmuş.
Çetin bazılarını sökmüşler mi? Etmişler mi?
Çalmışlar Çetin.
He?
Yok yok buradamış. Çavuş bak hele.
O parmak kadar ya çalamazlar.
Ya.
Hani burada da yok.
Var var. Bak hele.
Heh. O mu?
He. Bu büyüyecek adam olacak.
Şu küçük ağaca bak ya.
Şu senin mi? Şunlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu sumak mı lan?
He?
Bu ne?
Fıstık.
Allah Allah.
Yok yok.
Yok bu fıstık değil ha.
Yok. Bu fıstık, bu da fıstık.
He.
Fıstık elini vurma Berkay.
Fıstık uçları var bak.
Niye hiç ağacını tanımıyorsun sen fıstığı bak.
Ha öyle mi?
Fıstık ağacı bu.
Küçük ama çok verimliymiş.
Şimdi bu ağaçları bir sayak.
Şunların dibini böyle bir sökmem gerek bir zaman gelin de. Şimdi
Ağaç gibi sökmez. Parasını verir söktürür.
Şimdi peki Çetin şurası kimin?
hani bura benim.
Mesela şu kaya.
Ben buraya işte bir oda yapayım dedim. Adam dedi ki buraya yapmayak dedi. Şu içeride köşe başı bir yere yap.
Burada dere yatağının içi olur mu? Yarın öbür gün bir su mu gelse burada <laughs> bir suyun içinde kalacak.
Şu ne acaba? Bu da iyi. Bu da fıstık.
O da böyle fıstık.
Bağ ya bu.
Ha şuraya 2-3 tane bağ dikersin Çetin.
Bak görüyor musun fıstığı? Teo tutmuş fıstıklar ya. Teo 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 teo.
Evet, fıstık.
Şunlar benim hep buralar.